Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, kahvaltıya çıktık ailemle birlikte. E, yemek yiyoruz.
Ay.
E, onun için video açmak istedim temiz havada. E, zaten bugün video çekme günümdü benim.
Çam ağacı altında mis gibi temiz havada.
Evet. Şöyle göstermek istiyorum size etrafımı.
Ağaçları göster.
Şöyle arkadaşlar. Burada bir sürü ağaç var zaten. Siz biliyorsunuzdur zaten. Beyaz her şey beyaz videosu çekiyorduk. Yine aynı yerdeyiz zaten. Kahvaltımız var.
Ben niye gösteriyorum?
Gö
Boş masayı.
Gözüktü mü bilmiyorum şu an çünkü ön kameramı çeviremiyorum. Bir de semaverimiz var şurada. Arkadaşlar. Annem göstersin.
Beni gösterdin.
Ay. Ha, şöyle biz varız. Anneannem falan. Ağaçlar var. Babam da var. Baba el salla.
Lütfen.
Evet. Yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Ve bunu YouTube'a yükleyeceğim birazdan eve gidince.
Sizler kahvaltınızı yaptınız mı?
Evet. Ka- kahvaltı yaptınız mı? Yorumlara yazın ve kahvaltınızda neler yediniz siz? Ben domates, salatalık, yanıç, soğan halkası, patates kızartması, çay aldım. Burada yumurta yok arkadaşlar. Yani yumurta yokmuş. O yüzden yapamadık.
Yemediğin için söylemedik olabilir mi acaba?
Arada sırada yiyorum tabii canım istediği zaman ama öyle yani. Ben çayımı içmek istiyorum, sormuştur herhalde. Evet, sormuş.
Maskeni yemek yediğin için indirdin. Sürekli takıyorsun hepimiz de.
Evet. Takıyorum.
Sağlığa dikkat ediyoruz. Açık havaya çıkıyoruz. Ağaçlar içine.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var ama. Şimdi Cuma günü biliyorsunuz ki video çekeceğim. Ama Cuma günü biraz geç video çekeceğim ve geç video yükleyeceğim. Ee, videomu çekeceğim. Ee, ama oraya ya, yani sürpriz olsun size. Video. Azıcık ipucu verdim değil mi anne, yeter.
Sen bilirsin.
Belki başka bir sürpriz daha olabilir.
Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, o zaman biz kahvaltımızı bitirelim. Bugün kısa bir video olacak. Ee, ama Cuma günü harika bir video geleceği için bugünün kısa olmasına sevinebilirsiniz. Veya da Cuma günü daha çok eğlenebilirsiniz. Cuma günü görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.